Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen beşinci Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günlerinde Türkiye ve dünyanın dört bir yanından şair, yazar ve fikir insanları edebiyat severlerle bir araya geliyor. Şiir dinletisi, söyleşi, atölye çalışması, panel ve konferans gibi birçok etkinliğin düzenlendiği programa katılanlar arasında Kolombiyalı şair Lauren Mendinueta, İspanyol gazeteci ve yazar Fernando Del Val Sanz, Nijeryalı yazar Toyin Adewale-Gabriel, Hint şair Sonnet Mondal ve Filistinli şair ve yazar Profesör Doktor İbrahim Nasrallah yer alıyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Yedi Güzel Adam ile anılan şehrin edebiyatın başkenti olduğunu belirterek şunları söyledi.
Tabii Kahramanmaraş e, sizlerin de ifade ettiği gibi şiirin, edebiyatın başkenti. Şehrimizin bu yönüyle her zaman gurur duyduk. E, Burada yedi güzel adamı içerisinde barındırmış ve ondan sonra da bu kimliğini kaybetmemiş ve halen e, çok sayıda yazarımızı, şairimizi e, içinde barındıran, bu noktada e, manevi dünyası, ruh dünyası çok geniş bir e, şehir. Biz de ona mukabil e, uzun süredir devam ettirdiğimiz şiir ve edebiyat günlerinin beşincisini inşallah bu sene e, düzenleyeceğiz. sekiz dalda ödüllerimizi e, bu anlamda e, yeteneklerini sergilemiş, e, hak kazanmış e, sanatçılarımıza, e, şairlerimize, yazarlarımıza vermiş olacağız. Artık geleneksel bir hal aldı Kahramanmaraş'ta bu. beş yıldır yapıyoruz. on dokuz ve yirmi yedi Nisan arasında gerçekleştireceğiz. yirmi yedi Nisan'da da ödül gecesiyle beraber e, nihayet, nihayet ermiş. Şu anda çok ilgi, ilgi var tabii ki. Özellikle bunun e, Kahramanmaraş'ta ön, e, gençlerin üzerinde e, ve bu işe gönül bağlamış e, kesimler üzerinde çok ciddi manada e, beklenen günler aslında şiir ve edebiyat günleri. Nitelik anlamında çünkü çok e, üst bir seviyeye taşındı şiir ve edebiyat günlerimiz. Özellikle bu sene çok daha önemli. Biliyorsunuz biz UNESCO'ya aday gösterilen şehirlerden bir tanesi olmuş olduk. İnşallah Fransa'da e, <clears throat> e, ülkemizi e, edebiyat alanında temsil etmiş olacağız. E, bu <clears throat> bizim için çok daha çok gurur verici bir olay. Bu sene belki bu yönüyle de bakarsanız olaya e, önemi bir, bir kat daha artmış durumda e, şiir ve edebiyat günlerinin. İnşallah güzel geçireceğini umut ediyoruz.
Başkanım, Türkiye içerisinden bayağı bir katılım.
Çok sayıda, sadece Kahramanmaraş'ta değil, e, hem Türkiye'den hem de uluslararası e, anlamda kendini ispat etmiş birçok e, yazarımız, şairimiz de Edebiyat Günlerinde bizlerle beraber olmuş olacak. Onları Kahramanmaraşlı okurlarla e, buluşturmuş olacağız. Şiir severlerle, edebiyat severlerle buluşturmuş olacağız. Bu yönüyle de nitelik itibariyle önemli bir organizasyon bu. İnşallah dediğim gibi her geçen gün, her geçen yıl bu organizasyonu geliştirip e, Kahramanmaraş'ın bu yönünü bizden sonraki nesillere de aktarmak istiyoruz tabii ki.
Etkinlikler hakkında detaylı bilgiye kahramanmaras nokta bel nokta tr adresinden ulaşılabilir.